Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynayacağız. Şu boruları şuradan neyse almamıza gerek yok. Tabii ki de çok istemişsiniz diye duydum hep. Ecrin bana öyle dedi. Saklambaç 0.
Gelin. İyi misin?
İyiyim. Ama bu ne?
Bir şey var orada. <gasps> Bu bir şifre mi?
Bir yazıyor. Bir dakika arkadaşlar.
Gelin gel şu banka oturalım.
Hemen okuyayım arkadaşlar ben size. Bir dakika. Eğer bir hazinenin sonuna ulaşmak istiyorsanız bilmeceleri çözün. İlk bilmece. Benim bir gelinim var.
Vardır.
Gelenin gidenin elini öper. Ne olabilir arkadaşlar?
Bu kapı kolu mu?
Benim bir gelinim var diyor. Canlı olmalı herhalde.
Gelin ne olabilir ama gelin.
Arkadaşlar yorumlara yazın lütfen, videoyu durdurup. Benim bir gelinim var.
Aynen ya Ceylin arkadaşlar bunu biliyorsanız yani lütfen ya.
Gelenin. Gelenin gidenin elini öper.
Çocuklar oynuyor ama arkadaşlar biz saklambaç oynayacaktık. Bizim başımıza bu iş çıktı. Ne anlamadım gerçekten.
Siz like atın, bu sefer saklambaca başlayalım.
Ben bu ağacını da çıktım.
Benim bir gelinim var.
Gelin kapı mı?
Kapı mı ki?
Aa, burada bir şey var. Arkadaşlar buldum.
Aynen arkadaşlar 2 yazıyor.
Yes, bulduk galiba.
Hemen başlayalım. Okuyorum. Bir dakika Sümeyye.
Ne yazıyor?
Sümeyye beğenenler var mı? Yorumlara yazsın. Like atsın lütfen. Şu kardeşim için like. Oh.
Hadi.
Başlayalım.
Azıcık demiş.
Yer altında kırmızı minare.
Neydi bu? Ben bunu biliyordum cevabını.
Ama havuç.
Evet, havuç.
Ama onun rengi de şey.
Renginde, rengi olan. Az bize tut da arkadaşlar bizi görsün.
Turuncu.
Turuncu.
Turuncu, turuncu. Şurada bakın sen oraya bak, ben buraya bakacağım.
Tuğla, tuğla, tuğla var, tuğla var. Tamam, buraya bakalım.
Burada buldum arkadaşlar.
Ver, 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 ver.
Gel şurada okuyalım çünkü burada güneş olduğu için.
Arkadaşlar çok güzel ilerliyoruz. Bir dakika biz de arkadaşlara göstereyim
Ya.
Daha 12 tane var.
bakayım.
Nasıl gider?
Evet arkadaşlar.
Ne 12 tane sen nereden biliyorsun?
Kırmızı bir boyalı sıra
Bakayım ben okuyayım.
binin.
Ne? Yazmışım ben buraya. Yazayım.
Sen yazmadın belki.
Kırmızı bir
O zaman sen bilmiş.
boyalı sıra.
Hı.
Bak bir kırmızı bir ayak bra mildin bildin
Ayak.
Hayır, hayır.
mi? I, I, O. Hayır arkadaşlar biz evin altına geldik şurada kırmızı.
Aa, kırmızı bir Türk bayrağımız var.
Aa, bulduk.
Bir dakika, bu kaçıncı bilmece? 3, bu 4 olması lazım. 4 mü? Evet arkadaşlar 4.
Evet. Arkadaşlar çok güzel ilerliyoruz.
Zor değil mi?
Otururuz. Yoruluruz.
Otururuz yorulduğumuzda.
Tabure, şurada tabure vardı.
Taburet.
Sen buralara bak, ben bunlara bakacağım.
Buldum! Buldum! Taburenin ayağında buldum.
Bir de dışarı koymuş arkadaşlar. Bizi yorsun. Yaz yere atıyorum. Kızmayın. Alışverişe gideriz.
Neyle gideriz? Pusetle gideriz.
Puset arabası. Arabayla gideriz.
Aa evet.
Neyle gideceğiz arkadaşlar başka? Şimdi beraber bakalım. Buraya saklamışlardı.
Ben şuraya bakacağım.
Orası olabilir aynen.
Şuraya bakma bakalım.
Orası olmaz.
Açalım.
Al.
İçinde yok.
Ya buraya kim girdi? Ne ara yaptı? Hiçbir fikrim yok.
Arkadaşlar bu arabaların içinde de yok.
Tekerleklerine baktın mı? Aa burada.
Hani?
Buldum.
Ver.
Şurada.
Alamıyorum.
Çubuklar alalım ama.
Arkadaşlar yardım edin. Like atın, destek olun bana.
Ver ben bakayım.
Aldım.
Aldım.
Gibi gibi. Bunu da alıyorum.
Ya her şeyi biz buluyoruz.
Ha, al, ay düştü.
Ay, şu an çok iyi gidiyoruz. Melike bize demin galiba 12 tane var dedi.
Evet. Kıma.
Kıma yedi. Kıyma yedin. Onda bulun. Kıyma yedin.
Kuma gidin, onda bulun diyor.
Ha! Hazine bu biliyorum.
Yok mu?
Eminim hazine arkadaşlar.
Kuma kızım.
Ya şurada kum var.
Kuma diyor. Kuma kazıyor. Aa, buradakinin şuna kazar. Ben bulacağım onu. Evet arkadaşlar destek verin, çabuk bulalım. Bulamazsak videoyu durduracağız tabii ki. Önümde bence.
Aynen. Arkadaşlar çok güzel gidiyoruz şu an. Melike.
Taşlara bakın.
Burada bir şey var.
Taşların altında olabilir. Aa, bunun altında olabilir.
Ama ablam çok yakın gördüm.
Ben de bakayım.
Arkadaşlar buralarda olabilir. Aa, burada taş var.
Ay burada Meloş buldu. Meloş buldu. Aa burada Ceylin.
Aa, buldum.
Hadi gelin şu gölgeye gidelim.
Ha.
Meloş bize gösteriyor.
Efendim anne. Bir dakika durun arkadaşlar bakayım.
Baltayla keseriz ağacı.
Bu ne bakayım?
Ağaç demiş zaten. Kim?
Ağaç. Hemen dur.
Aa, baltalı.
Baltayla keseriz ağacı. Bahçe.
Evet.
Evet ya bahçe. Ağaçlar da olabilir.
Ya aynen ağaçlar da olabilir ama bir sürü ağaç var.
Çünkü ağacı diyor. Ay şu ağacın bir arası vardı. Buralarda değildi.
Bence orada, burada. Tamam.
Bir dakika, evin altında bir şey olabilir. Evin altında olduğundan mı var?
Aynen.
Hem de kesilmiş. At gitti.
Ay. Burada bir kağıt var ama.
Evin altında çok.
50 lira yazıyor.
Bu değil.
Deliklere bakın.
Aynen deliklere bakalım.
Hazır ya.
Meloş çok doğru diyor. Arkadaşlar gerçekten çok mutluyum. Yani bir kağıt bulduk belki.
Aa.
Aa, buldum.
Aha Meloş buldu.
Ver alayım, ben buldum. Devam edeyim.
Hemen oku Ceylin.
Okuyorum.
Ne yazıyor?
Orada
Orada.
geliyor.
Ablam.
Ay.
Hazır.
Okumayın.
Ben bir tane buldum.
Bana verir misiniz? Ben çekeyim.
Ben yapayım.
Biraz bana ver, ben okuyayım.
Orada ablama arada gitmez.
Ağzı ne yazıyor?
O olmazsa araba gitmez.
Bak. Tekerlek.
Tekerlek.
Tekerlekler vardı şurada.
Sadece tekerlekler var, çıkmaz.
Heh. Bir saniye. Arkadaşlar.
Lastiğin içinde olan. Aha buldum burada.
Buldun mu?
Evet.
Acaba bence bu son.
Demeli. Yok, buldular onu.
Evunsuz olma.
Yani ev onsuz olmaz.
Tuğla ya da çimento.
Tuğla. Bu sonuncusu mu ya?
Burada hemen gelmiş var galiba daha.
Bu da dokuzuncusu. Aa buldum. Çimento. Çimento mu? Bu kaçıncı?
Aa değil.
9, 10.
Demir, demir.
Şundan sonra.
10.
Kasaya bak, oraya git.
Kasa, kamyon mu? Aa kasa buldum. Kasa Ceylin. Arkadaşlar.
Ya çok kolay yapmış arkadaşlar.
Kim yaptıysa yani.
Ha? Onu kim yaptı acaba? Çok merak ediyorum.
Aynen.
Buraya kadar
Kuma geldiysen tedileri.
Tebrik ederim.
tebrikler. Fındık toplamamız toplarız onunla.
Evet. Ne çuval.
Fındık top. Çuval. Çuval.
Altına bak, altlarına bak.
Burada bir sürü çuvallar var. Şimdi olabilir.
Aha burada.
Onu ben attım.
Şimdi mi attın?
<laughs>
Bakmam lazım. Belki şeydir.
Buldum. Melike ile
12.
Aynen hani.
Sonuncusu arkadaşlar. Bunu yeri bize son yere, yani hazineye götürecek.
Aynen.
Değil mi?
İnşallah hazin. Belki. Çünkü Melike koymalı.
Sizi seviyorum arkadaşlarım. Ay çok tatlı.
Eflin koymuş.
Çok tatlı.
Eflin yapmış bunu yani. Çünkü o da var.
Eflin burada değildi. Tahmininiz ne arkadaşlar, yorumlara yazın. Şunu size göstereyim ve videoyu bitireyim. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.